Çok teşekkür ediyorum öncelikle. Ben müsaade ederseniz bu e, mültecilerle ilgili bir şeyler söyledikten sonra o, o e, yarınki toplantıya geçmek istiyorum.
Tabii. Elbette.
Ben e, buradaki Avrupa'nın yaklaşımını, Avrupa'nın Yunanistan'ın hazır olmadığı konusuna farklı bir şekilde yaklaşacağım. Bugün kıta Avrupası ülkeleri e, ve e, başta Almanya olmak üzere e, diğer ülkeler, Fransa, İskandinavya gibi ülkeler sosyal kapitalizmi uygulayan ülkelerdir ve bunlar kendi ülkelerinde sosyal yardım ya da sosyal güvenlik sistemlerini çok iyi e, yerleştiren ve bunları çok iyi uygulayan ülkelerdir. Dolayısıyla bu gibi ülkelerde, Avrupa ülkesi, özellikle kıta Avrupası ülkelerinde bunların herhangi bir şekilde bir e, yoksullara ya da diğer insanlara hazırlıksız olduğu, bunların teşkilat olarak ya da e, diğer yöntemlerden hazırlıksız olduğu konusu biraz bana yabancı gibi geliyor. Bunlar aslında her şeyi biliyorlar. Fakat bu ülkeler sadece e, demokrasi anlayışını, insan hakları anlayışını kendi ülkelerine uygulayan, evet baktığımız zaman kağıt üzerinde çeşitli kuruluşların yaptıkları anlaşmalarda, e, araştırmalarda bunlar demokratik ülkeler, bunlar insan haklarını uygulayan ülkeler. Ancak bunlar bencil demokrasi anlayışına ve bencil insan hakları yaklaşımına sahipler. Dolayısıyla sadece kendi vatandaşlarını sosyal güvenliklerini çalıştıran, yardımlarını yapan, sadece kendi vatandaşları için, kendi kıtaları için demokrasi uygulayan ülkelerdir. Bugün Yunanistan'da e, Nazi Almanyası, Nazi kuvvetleri Yunanistan'a geldiği zaman e, Yunanistan'dan kaçan e, Yunanlılar Türkiye'ye sığınmışlardır. bin dokuz yüz otuz dokuz ile kırk dokuz arasında Türkiye'ye sığınan yüz binlerce Yunanlıya Türkiye yardım etmiştir. Yine e, Suriye'ye giden e, Yunanlar vardır ve bununla ilgili sosyal medyada dolaşan bilgiler vardır, Arapça yazılan. on bir Ocak bin dokuz yüz kırk üç tarihli Kudüs Gazetesi'nde, Kudüs Gazetesi ismi gazetesi Kudüs, Kudüs Gazetesi'nde yayınlanan bir fotoğrafta e, Nazilerden kaçan Alman çocuklara yardım eden Suriyeli kadınların fotoğrafı vardır.
Evet.
Giyecek ve yiyecek yardımı yapan. Yani bugün o Yunan e, devleti, e, kendisine yardım eden Yunan devleti bunu e, aslında bakması lazım. Geçmişiyle bir bunu incelemesi lazım ve e, empati yapması lazım. Şimdi buradan hareketle, evet bunu yapmıyor.
Bunu yapmıyor.
Hı hı. Şimdi yarın ne olacak? Yarınki toplantıda ne olacak? Şimdi öncelikle burada bir güvenli bölgenin oluşturulabilmesi için bizim temel argümanımız güvenli bölgenin oluşturulması ve Esed güçlerinin geri çekilmesi e, ve burada güvenli bölgenin oluşturulması. Bu yarın sağlanabilir mi? Ee, yarınki toplantıda buradan giden malzemeler, siz de biraz önce belirttiniz, malzemeler gidiyor. Bir güvenli bölgenin oluşturulması ve buradaki yaşam şartlarının kolaylaştırılması yönünde atılan adımlar. Türkiye bunu gerçekleştirme arzusu içerisinde. Muhtemelen de e, bu yarınki görüşmelerde e, Rusya ile tam olarak olmasa da kısmi bir şekilde bir e, Anlaşma mı diyebileceğiz, mutabakat mı diyebiliriz, bir şeyler e, oluşacaktır o bölgede taraflar arasında ve Rusya'nın e, en azından e, rejim güçlerini belli bir süre e, geri çekilmeye zorlayacağını e, ya da hareketsiz kalacağını, çünkü Avrupa'nın çok fazla baskısı var. Bunda rejim güçleri hareketsiz kalmasını sağlayacağını ben düşünüyorum. Bu olur mu olmaz mı? Ee, işte dün gece çok önemliydi. Çünkü buraya özellikle Amerikan heyetleri geldi.
Evet.
Ee, yani bunlar çünkü Rusya'nın e, tavrı burada çok önemli. Rusya, daha önce incelediğimiz Rusya, baktığımız Rusya e, bölgedeki herhangi bir gelişmeye karşı ani tepkiler verebilen bir Rusya'ydı. Ki işte dün akşam sessiz geçti. Bugün gündüz sessiz geçti. Yarına hazırlanıyoruz. Bu da sanki Rusya'nın bir tepki vermemesi, Amerikan heyetine karşı bir tepki vermesini bekliyorduk. Vermemesi de sanki biraz daha yarın ılımlı geçeceğini ve bölgede e, bir nebze e, bir e, ilk başta bir rahatlama sağlanacağını gösteriyor.